Arkadaşlar e, videoma cidden yeni bir rekor olarak altı like atmışsınız. Çok sevindim görünce ve izlenme rekorumu da kırdım e, yatay video olarak üç yüz on yedi görüntülenme. Bir de arkadaşlar bir tane e, yorumuma, yani videoma mal Mertcivan mal gibisinden e, şeyler atıyorlar, yorumlar atıyorlar. E, lütfen siz atmayın. E, yani şey olur, e, bir gün YouTube'dan banlanabilirsiniz. Ben o yorumları bildiriyorum. E, o yüzden öyle yorumları yanlışlıkla atarsanız silmenizi iste, isterim. E, o yüzden öyle şeyler atmayın. Ben size hiçbir şey yapmıyorum fakat siz bana küfür falan ediyorsunuz.
Tempest Florale!
Evet arkadaşlar, en son
Weed 'em and reap. Hello, hello, hello.
Rosa'yı kasıyorduk. Ben video dışı birazcık kastım ve yirmi beş şeye getireceğim artık. yirmi beş neydi? Neyse işte. O zaman hemen maçımıza geçelim. Şöyle. Şunları alalım. Biz ne oynuyorduk arkadaşlar? Knockout oynayalım. O zaman hemen, yok biz futbol oynuyorduk arkadaşlar. Hemen. Hemen videomuza geçelim. Evet, maçımız başladı.
Time to take care of the weeds.
Şöyle hemen çalıdan girelim. Sıkıp işe yaramadı şu an. Gerçekten çabuk olmasını beklerdim. Edgar'ı yavaşlatayım derken yavaşlamadı. Dynamike yavaşladı. Evet, gol yiyeceğiz gibi görünüyor. Edgar çıkmadı kaleden. Edgar çıksa belki arkadaşlar atabilirdik.
Pedals to the metal!
Yanımda evet. Dynamike'le combo attılar.
Pedals to the metal! Leave me alone. Ah, fungus.
Bu arada arkadaşlar ben o küfür yazan arkadaşın adını falan da alıyorum. Yani
Rosa is my name, botany's my game. Blooming heck!
bir pas da verdi. Almasaydım keşke. Kurtardık orayı. Orayı kurtardık. Dynamike ulti bastı. Hiper şarjımız var.
Metal! Hello, hello, hello.
Hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Dynamike ultisini basmış, görmedik. Bu arada arkadaşlar ee, Brawl Stars detay videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya bir beş like istiyorum. Like'larınız artmaya başladı. Hem de Brawl Stars videolarında daha sık Brawl Stars videoları gelecek.
Time to take care of the weed.
Sevdiğiniz gibi görüyorum. Güzel like'lar atıyorsunuz. Bu beni sevindirdi. Yorum da geldi bir tane. Zaten arkadaşlar da benim arkadaşımdan geldi. Yusuf Berk Gökçek kanalına abone olmayı da unutmayın derim ve kaybedecek miyiz yoksa kazanacak mıyız? O kanalın da güzel videoları var. Güzel editler yapıyor.
Leave me alone.
Öyle sıktım. Shelly'ni öldürme, öldürmek gerek Shelly'yi. Hiper şarjı çok tehlikeli. Gol yemedik. Şöyle ben bir hiper şarj bastım. Dynamike'ın ultisi bir işe yaramadı. Ben gidiyorum.
Oh, bother.
Ben sıktım. Gol olmadı. Arkadaşlarımız gidiyor. Çok iyi. Levri ve Lowry'i öldürdü.
Time to take care of the weed.
Berabere bitecek ya da kazanacağız. İnşallah kazanırız. Kaybetmek istemiyorum. Kupa kaybederim. Benim için Rosa'yla kupa kaybetmek sıkıntı. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, başarabiliriz.
That's my name. Botany's my game.
Evet, şu an gidiyoruz.
Leave me alone.
Öldürdüm. Sıkamadım. Belki gol olabilirdi. Maç berabere bilirdi. Bitti. Evet, berabere ve kupa kazanamadık.
Hello, hello, hello.
O zaman um, arkadaşım oyuna girmiş.
Woohoo!
Evet. Bakalım. Güzel. Hesabı doğru. Güzel bir hesap. Neyse arkadaşlar. Şimdi öbür maçımıza geçelim. Evet, öbür maçımız başlamış durumdadır. Spike, Edgar ve karşımızda Mortis.
Time to take care of the weed.
Şöyle. Tak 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 tak. Tak tak. Pas ver kankacık.
Make like a tree and leaf. I'm wilting.
Kankacık pas. Pas vermeye gerek kalmadı. Kankacık gol.
Time to take care of the weeds.
Gol. Ben direkt ultiyi açtım.
Don't bother.
Spike çık, bay bay çık. Ah. Ben öldüm ya.
Hello, hello, hello.
Güzel gidiyoruz. Spike. Spike'ı yavaşlattım. Spike'ı öldürdüm.
Ready for composting.
Mortis, Mortis bay bay dedik. Diyemedik. Attık. Olmadı. Edgar geri döndürdü topumuzu. Sıktı hemen. Gidiyorlar. Süper şarj. Artı ulti.
Leave me alone.
Artı koşu derken Feng'im gene atamadı.
Time to take care of the weeds.
Kötü oldu bu. Hop. Hop Mortis. Mortis'e bay bay diyek. Mortis dedik, bay bay dedik. Sıktık Edgar'ımıza. Verdik Melody'ye derken. Mortis sen nereden çıktın? Atamadık. Vursaydık.
Hello, hello, hello.
Güzel sıkıyoruz. Dedik. Hemen aldım.
Leave me alone.
Uzaklaştırıp sıkıyorum.
Ah, fungus.
Of! Arkadaşlar çok güzel gol atmadım mı?
Hello, hello, hello.
Bence çok güzel bir gol attım. Orayı bir tekrar edelim. Gördüğünüz gibi güzel bir gol oldu. Görmeyenler için tekrarlayacağım. Evet, e, göremeyenler için gene gösterecektim. Arkadaşlar orayı yapamadım. Neyse arkadaşlar. Son bir maçımız kaldı. Çok heyecanlıyım. Çok iyi. Rosa'yı rütbesini yirmi beş yapacağım. Bunu ben kafama koydum. Yapacağım. Bu arada arkadaşlar güncelleme geldi biliyorsunuzdur. Çok güzel. Ragnarok sezonu. Sezonu. İki tane gizemlimiz var.
Time to take care of the weeds.
Fark etmez kardeş. Ben direkt yavaşlattım.
You go, girl.
Of. İlk başta hemen golümüzü attık arkadaşlar.
Pedals to the metal!
Maçımızın ilk başından. Adam yavaşlatma. Hop bibi bibi hızlısın bibi. Yavaşlaman gerek. Yoksa gidemezsin sen bibi. Sen daha
You're having a laugh.
Biz arkadaşlar bibi kafaya takmıyoruz.
I'm a
Hadi Leon dedik. Olmadı mı? Gale'ımız var dedik. Dedik dedik her şeyi dedik valla.
Leave me alone.
Şu an buradan. Hayır hayır. Atamadım. Gol atarsak, atarsak kazanacağız ya da süre biterse kazanacağız.
Botany's my game.
İnşallah gol atamazlar. Biz atarız.
I'm a cool.
Hop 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 hop. Leon'umuz, Leon'umuz, sık Leon'umuz. Güzel oldu. Klon getirdi. Sıkısı geldi. Oldu. Birbirinin karşılaşı varmış. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, abone olduğunu gördüğüm kişilere de abone olmaya çalışıyorum.
Leave me alone.
Ya da iyi yorum yapanlara da abone olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yes! Arkadaşlar yirmi beş yaptım mı? Yaptım arkadaşlar. Oha! Yaptım. Oha! Hedefimi kafama koymuştum. Yaptık arkadaşlar. Birlikte yaptık. Vay be. Bunu sizler de başardık arkadaşlar. Bir dahakine hangi karakteri yapabilirim? Yorumlarınızı bekliyorum. Yapabileceğim karakterler Leon, Spike, şöyle. Evet, Rosa'yı yaptık. Onların ikisini yapabiliriz. Ya da ben video dışında başka karakterleri kasabilirim. Ama arkadaşlar Rosa'yı daha kasacağım. Ve şu an Evet, Rosa'mızı kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an maçımıza geçiyoruz. Evet, maçımıza geçtik. Burada kaybetmek olmuş, evet. Şöyle hemen aşağıdakileri donduralım derken dondurmadılar. Spike varmış. Yeni gördüm onu, Sakura Spike hem de. Sakura Spike bende de var. Güzel kostümdür.
Time to take care of the weeds.
Hop böyle duruyor. Hop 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 hop. Kurtardık kaleyi, Spike'ın ultisi. Attı Miko, öldü Miko. Dynamike attı. Sinirlendik. Atamadık. Kaybettik. Bu nedir ya? Ya. Yes! Yes! Yes!
Time to take care of the weeds.
Ne dedim? Atacağım dedim. Ben kafamı koyduysam o şeyi yaparım arkadaşlar. Hayır. Bu arada arkadaşlar bayramınız kutlu olsun.
Hello, hello, hello.
Bayrama özel videolar çekmeyi düşünüyorum. Ee, artık videolar e, daha akıcı olacak. Biliyorum video sürecini birazcık kısa, kısa, kısalttım. Hayır. Hadi Miko. Miko, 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 Miko.
Pedals to the metal.
Hemen kalede. Defans. Dynamike aldı. Dynamike alıyoruz. Dynamike al sana, al sana. Ayının rengi değişmiş lan. Oğlum ne? Jenta'nın rengi değişti.
That's my name, Botany's my game.
Garip oldu bir. Jenta. Hayır, kaleyi korumamız gerek derken. Aa! Kupamız düştü.
Hello, hello, hello.
Neyse arkadaşlar, biz hedefimize ulaştık. Başka hangi karakterleri yapayım? Ramazan özel videolar gelecek.
Check out my guns! <laughs> Check out my guns! <laughs>
Yok.
You better run.
Evet oluyormuş. O zaman.
Hmm. Altın gerek arkadaşlar. Şurada bir altınımız varmış. Arkadaşlar şimdi başka bir karakterle kupa yolunu kasacağız. Ay pardon, Brawl Pass'i. Neyle kasabiliriz? Mesela Jessie'ye girelim. Belki buradan ustalıklardan kasabiliriz, gizemli karakterlerden. Gizemli karakterlerden. Yok, Squeak kasmayacağım.
Time to make a splash.
Buzz.
Come by my side.
Kaboom!
Miko, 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 Miko. Tabii ki de kasacağım Miko'yu.
Yeah, this is just a side gig.
Evet, mücadeleye girelim. Mücadelede bir canım kalmıştı herhalde. Yok, iki canım. Hemen mücadeleye giriyoruz. Du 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 du. Hiper şarjımız falan da olacak.
Yeah, this is just a side gig.
Ben sevmedim ya. Hiç sevmedim. Hemen aldım.
Enough monkeying around. Yeah.
Güzel.
Ha ha! I'm the Chim Chim. Enough monkeying around.
Hadi hadi sık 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 sık. Tamam.
Whoa, my good fellas. Countdown to chaos. Oh!
Kaç kaç kardeşim. Bravo.
I'm going bananas! Hey, hey, hey! Easy, I'm number one, baby. I think there's some monkey business going.
Güzel gidiyoruz arkadaşlar.
Testing one, two, three. Testing chaos.
Ramazan'a özel bunu da kasabilirim. Bir sürü hesabım vardı.
Oh, easy, knucklehead. So tough now, are you, Weisenheimers? Bye-bye. I'm going up to the big jungle gym in the sky.
Tamam. Arkadaşlar şimdi hiper şarj yapıyorum.
What to do? Going bananas! That's it. Enough monkeying around. Yeah. I jump chimp, I jump around on a monkey bars, yeah, huh?
Hayır. Burada e, bir kaza yaşandı.
Whoa! Time for some wackadoodle.
E, ama çok büyütülecek bir kaza değildi. O yüzden video bir kesiklik yaşadı burada.
Ready to face the flame.
Burayı kaybetmemeliydik. Hemen.
Ready to face the flame. Now you see how it's done.
Don.
Watch out, that's a fire hazard.
Ya da büyük ihtimal sende olmayacak.
Now you see how it's done.
Evet yok.
Holy smoke! Where there's smoke, there's fire.
Oh. Çok iyi işbirliği.
Watch out, that's a fire. Hmm, need a change of plan. I've got your back. Now you see how it's done.
Yapamadık. Hadi yaparsın diyoruz. O vuruyor bir tane gibi. Ve Star Drop'umuz gelsin.
Now you see how it's done. Let's stay calm.
Çıkmadı. Bu videoyu uzun yapmak istiyorum.
Oops, sometimes a lady has to be a Chico. They never lie.
Bu arada arkadaşlar Lola'nın aynısı. Ha? Evet. Daha deminki arkadaşım öbür videoya çıkan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadarlık olsun. Bence gayet uzun sürdü. Şimdi herkese görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Umarım iyi izlenir, iyi like alır ve herkes abone atar. Olur. Ee, sizi seviyorum. Sağlıklı kalın. İnşallah sizin de kanalınız varsa iyi olur. Ee, böyle size kötü yorumlar geliyorsa umursamayın arkadaşlar. Ee, onlar zaten kendi kendi olur. Kötü söz sahibidir dedik.
Say hello to my little friend.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese görüşürüz. Bay bay.